Mesih çarmıhta ne dedi? Dedi ki, baba onları bağışla.
Bak, Mesih çarmıhta baba onları bağışladı.
Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bağışlama diledi. Sonra da şöyle dedi, tamamlandı. Günahları bağışlattı. İnsanlığı kurtardı. Bütün insanlığın kurtuluşu için kendini sundu.
Kimden kurtardı insanlığı? Allah'tan. Bütün kurtarıcılar kimden kurtarıyor? Ve bunun ikinci cümlesinde siz konuşun.
Benim için, sizin için, bizi izleyen ya da dinleyenler için, bütün insanlığın kurtuluşu için. Çünkü o kurtarıcı olarak seçilmişti. Birinci neden. İkinci neden, benimle Tanrı arasındaki ilişkiyi yeni baştan kurmak. Çünkü bildiğiniz gibi bizler cennetten kovulduk, sürüldük. Mesih yolu yeniden açtı, barışma sağladı. Kutsal kitapta aynen böyle diyor.
Kiminle barışma sağlıyor? Evet. Şimdi genel yapıyı gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi son olarak, neyse gerisini okumaya gerek yok. İsteyen zaten şey yapabilir. Son olarak şunu söyleyeyim ben size. Tekrar o ayeti okuyorum. Allahü Teala ne diyor? Yani şeyin 30. ayetini okuyorum. Araf suresinin. Şimdi bunlar kendilerini dindar sayıyor mu? Bizden çok daha dindar sayıyorlar değil mi? Allahü Teala ne diyor? Ferikan heda ve ferikan hakka aleyhimud dalale. İnsanlar ikiye ayırıyor. Bir grup Allah yola getirmiştir. Yani yoluna kabul etmiştir. Çünkü o gereken çalışmayı tercih yapmış. Öbür ayetlerde olduğu gibi. Bir grubu da sapıklığı hak etmiştir. Hak etmeden kimse sapık olmaz. İnnehum ittehadû şeyatîne evliyâe min dûnillah. Çünkü onlar Allah ile kendi aralarına şeytanları evliya olarak koyarlar. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Kendilerine doğru yolun ortasında hesap ederler. Şimdi biz burada bu insanlara uyarıyoruz. Lütfen vakit varken tevbe edin ve yola gelin. Tekrar söylüyorum. Bir insan İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'ine inansa, Ya Rabbi yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım isterim dese, bu aracılardan bir şey bekler mi? Kesinlikle beklemez. Onun için dikkat ediyor musunuz? Bunların en çok rahatsız olduğu şeyler onlardır. Neden Kur'an okumaktan kaçıyorlar? Anlayın. Ve neden ayetlere Allahü Teala çok açıkça söylüyor.
Ne diyor? Estağfirullah em hasibtum en tedhulul cennet. Hatta işte açıp okuyalım. Açıp okuyalım. Ali İmran 142'yi hep okuyoruz ama gene okuyalım. Bu vesileyle. 69. sayfa. Em hasibtum en tedhulul cennet. Siz cennete gireceğinizi mi hesap ediyorsunuz? Velemma ya'lemillahu ellezine cahedû minkum. Allah içinizden cihad edenleri bilinceye kadar, bilmedikçe yani. Cennete gireceğinizi mi hesap ediyorsunuz? Ve ya'lemes sabirin, sabredenlerini bilmedikçe. Şimdi birisi ben sizi naime sokacağım diyorsa, bu kişi bu ayete buradaki manayı verebilir mi? Çünkü kendisi geleceği biliyor, Allah nasıl bilmez? Gelecek değil yani, bu kişinin cennete girip girmeyeceğini kendisi biliyor, karar da o veriyor. Velemma ya'lemillâha farklı bir mana verir. Allah bilinceye kadar. Bakın Allah imtihan ediyor. Efendim Allah bilemez mi? Ya Cenab-ı Hak tabii ki sizin hareketlerinizi kararlaştırmışsa elbette bilir ama o zaman da imtihan olmaz. Elbette ki bilir. Ama imtihan yapıyorsa, efendim bazıları diyor ki Allahü Teala önünüze 10 tane tercih koymuştur. Hepsini bilir. Tabii ki bilir. 10 tane değil 2 tane tercih koyduğunu söylüyor. İnna hedeynahu sebil imma şakiren ve imma kafura. Onu yola yönlendirdik. Şakir ya da kefur. Yani teşekkür mü edecek, nankörlük mü edecek? Nasıl isterse. Tamam iki tane seçenek var. Ama hangisini seçeceğini Cenab-ı Hak önceden bilse velemma ya'lemillah der mi? Bu Allah'ın sözü. Allah bilinceye kadar der mi? Şimdi bir vaftizle adamın cennetlik olmasını garantiliyorsunuz. Size daha önce anlatmıştım. Bir Luteryen papaz İstanbul Üniversitesi'ne gelmiş. Doktora yapmak istiyor. Ben de Dünya Dinleri Kültürü Bölümü Başkanıyım o zaman. İşte benim yanımda doktora yapmak istediğini söyledi. O zamanki rektör Kemal Alemdaroğlu da bunların asıl maksatları farklıdır diye kabul etmedi. Sonra ben bu şahısla oturdum konuştum çünkü önce gelip benimle görüştü. Ben kabul edeceğim ki ondan sonra müracaat etsin. Konuştuk. Dedim ki siz dedim insanları vaftiz ediyorsunuz. Niye vaftiz ediyorsunuz? İlk günahtan kurtulsunlar diye. Onu kim işlemiş dedim. Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'dan ona ne? Ne bilelim diyor. Belki şey yapacak. Ya ne bilelimle din olur mu dedim.
Ondan sonra dedim ki peki siz küçücük çocukları vaftiz ediyorsunuz. Bu çocuklar büyüdükleri zaman kiliseye düşman haline geliyorlar. Bunlar ölürlerse nereye giderler? Cennete giderler dedi. Niye? Vaftiz ettik diyor. Bak biz onayladık. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın yerine kendilerini koymuşlar mı? Bak innehum ittehadu şeyatîn evliyâ min dûnillah. Allah ile kendi aralarına şeytanları evliya olarak oturtmuşlar. Dedim ki peki bazı insanlar, şu bir insan mesela kiliseye gelse dedim. Sizin bütün inancınızı candan benimsese, maddi imkan olduğu için de kiliseye bol bol yardım yapsa, fakat vaftiz olmasa, bu adam ölünce ne olur? Cehenneme gider dedi. Niye? Biz vaftiz etmedik diyor. Bak Cenab-ı Hak tam devre dışı kalıyor değil mi? Peki dedim, bu adam vaftiz olmak istedi, o günde papazla arası bozulmuş, etmiyorum dedi. Ne olacak? Gitsin öbür kiliseye. Giderken yolda ölse ne olacak? Cehenneme gider dedi. Dedim ki Avrupa'da bazı Hristiyanlar Müslüman oluyorlar. Evet oluyorlar dedi. Peki dedim, bunlar size göre Müslüman mıdır? Hayır dedi. Biz onları kiliseden çıkarmadık ki. Bak ya dedim, bu kimin dini? Giriş de sizin onayınızda, çıkış da sizin onayınızda. Bu ne biçim bir dindir? Bak innehum ittehadu şeyatîn evliyâ min dûnillah. Orada vaftiz, öbür tarafta el almak. Yapı değişmiyor.